Merhaba arkadaşlar, ben Toprak Deniz. Bugün Brawl Stars'ta yeni bir rozet alacağım. Bu rozeti nasıl aldım diyorsanız, bu rozeti event nokta Brawl Stars'ın resmi sitesi var ya, işte e-spor maçlarını izlediğimiz yer. Oradan kazandım. İşte soruları bildikçe soruları bildim ve alması da çok kolay oldu. O yüzden siz de I D'lerinizle giriş yapıp, yani şurada profilin altında şey var ya, I D. Bunu yazdığınız zaman şu simge seç kısmı var ya, şu simge var ya, simgenin altındaki I D'nizi yazdığınızda Supercell I D'sine bağlı olduğunuz için event nokta brawl stars sitesine de girip oradan da kayıt olduğunuz için bu, bu tür ücretsiz ödülleri alma şansınız oluyor. Yani daha çok ödül almanızı sağlıyor o site. O yüzden siz de bu I D'lerinizle giriş yapmayı unutmayın. Daha çok unutmayın ki daha çok böyle star hediyesi, işte aşamalı star hediyeleri falan, işte hiper şarj star hediyeleri falan alabilirsiniz. Aynı zamanda rozetler de oluyor. Rozetleri de almayı unutmayın. Ama I D'lerinizde zaten Supercell'e kayıtlıysanız oraya, oradan da giriş yaptığınız zaman sizi kabul ediyor. Ama hiç giriş yapmadıysanız o zaman kendinize I D oluşturup öyle Supercell I D'lerinize giriş yapın. Yani Supercell'in şeyi olun. Ee, Supercell I D'ye bağlı olun. Mesela bende aktif şu an. Supercell I D olarak açık bende. Sizde kapalıysa I D'lerinizi yazıp Supercell'de şey yapabilirsiniz. Şuradan I D'yi açabilirsiniz. Onu açtığınız zaman işte birçok ödülleri alabilirsiniz I D'lerinizle. O siteye de giriş yaptığınızda e-spor maçlarını izleyip tahminler yapıp ödülleri alabilirsiniz rahat bir şekilde. Bunları, bunu söylemek istedim. O yüzden kaydı açtım. Videoya like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Bay bay. Bildirim çanı kapalıysa da bir Çanı kapalıysa onu açıp tüm yapmayı unutmayın ki ben video atar atmaz size bildirim gelsin. Az önceki videoda da söylemiştim. Neyse, fazla bıdı bıdı yapmadan kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bol bol like atmayı unutmayın. Ve kanala da abone olmayı unutmayın ki daha çok Brawl Stars videosunu çekebileyim. Sizlerin desteği sayesinde ben çekiyorum. Yoksa umurumda değil yani diyeceğim ama öyle değil. Tabii ki Brawl Stars'ı seviyorum. Umurumda olmasa zaten zaten çekmem. O yüzden like atarsanız daha çok, bir de abone olursanız motive olmuş olurum. Böylelikle daha çok sizlere bu tür içerikleri sunabilirim. Sunabilirim. Bunu da söyledikten sonra bay bay.